Nilüfer Belediyesi'nin Nilüfer Tarımsal Kalkınma Kooperatifi İşbirliği'nde yürüttüğü yerel tohum üretimi ve takas şenlikleri bu yıl onuncu yılını kutladı. Dünya tohum devlerinin ülkedeki istilasını bir anlamda son vermek amacıyla Nilüfer Belediyesi on yıl önce beş yüz metrekarelik ekolojik tarım alanında ata tohumu üretmeye başladı. O dönem birkaç çeşitle başlayan yerel tohum üretimi bugün Nilüfer Ürünlü Mahallesi'ndeki yaklaşık altı dekarlık kent bostanlarında sürdürülüyor. Yerel tohum akımı aradan geçen yıllar içinde birçok il ve ilçeye örnek oldu. Bugün Muğla, Aydın, İzmir, Tunceli, Diyarbakır ve Eskişehir başta olmak üzere birçok il ve ilçe belediyesi kendi arazilerinde yerel tohum üreterek bu harekete ortak oldu. Üretilen bu tohumlar Nilüfer Belediyesi gibi diğer belediyeler ve dernekler tarafından düzenlenen takas şenliklerinde üreticilere, çiftçilere ücretsiz olarak dağıtılıyor.
beş yüz metrekarelik bir alanda başlayıp bugün kent bostanlarımız sadece bu bölgede Ürünlü mahallemizde altı dekar arazide yetmiş parselde tıbbi aromatik bitkiler ve diğer bitkilerin üretimi ve tohumlarının çıkartılmasını burada gerçekleştiriyoruz. Burada bizim tohum kütüphanemiz var, kompost ünitemiz var. Tohum kütüphanemizde beş yüz altmış altı yüz civarında bir e, tohumumuz var. Ata tohumu diyebiliriz bunlara. Yine e, bunların e, sürekli canlı kalması için soğuk bir ortamda bunları tutuyoruz.